Sizi bugün Lower East Side'a getirdim. Hello, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir gramer dersiyle karşınızdayım. Artık biraz daha detaylı gramer konularına giriyoruz. Bugünkü konumuz Simple Past Tense. Ne demek Simple Past Tense? Geçmiş zaman. Aslında Simple Past Tense bizim e, günlük hayatta konuşurken çok rahat kullanabileceğimiz, böyle birkaç tane fiilin ikinci halini bildiğimizde hayatımızın geri kalanını Simple Past anlamında, geçmiş zamanda cümle kurmak anlamında çok kolaylaştıracak konulardan biri. Fakat biz genelde kendimizi, ya bu kelimelerin ikinci hali neydi? Bu çok uzun bir liste, ben bunu nasıl ezberlerim? İkinci halini bilmiyorsam nasıl yaparım? Gibi sorularla bunaltıyoruz. Halbuki ikinci halini bilmiyorsan, günlük konuşma dilindeyse ve yurt dışındaysan seni her türlü anlayacaklar. Sonuna ed koyabilirsin o fiilin. Ed takısı yani. Ha onu da yapmadın. Simple past'ta, yani geçmiş zamanda olumsuz ve soru cümlesinde zaten fiilin birinci halini, kendi halini kullanıyoruz. İlk halini. Dolayısıyla simple past cümlesi yapabiliriz. Ayrıca diyelim ki listeyi ezberlemek zorundasın. O liste zaten bir sayfa. Yani gözümüzü korkutmaması lazım. Simple past yine gayet diğer geçen hafta gördüğümüz konular gibi gayet kolay. Bizim günlük konuşma diline kolayca entegre edebileceğimiz, sadece böyle bir birkaç saatlik çalışmayla o kelimelerin ikinci hallerini aklımızda tutabileceğimiz ve hayatımızı kolaylaştıracak konulardan biri. Şimdi geldim cümle yapısına. Nasıl cümle yapıyorum? Simple past'ta bir cümleye başlamak için önce diğer bütün kalıplarda olduğu gibi cümlenin başına özneyi koydum, subject'im. Sonra fiilimin ikinci hali, verb two, ikinci halini koydum. Sonra varsa bir de object koydum. Yani nesne. Bu kadar. Yani bu kadar yani. Bu kadar basit. Aralarda am is are'lar yok, have'ler, has'ler yok, fiilin işte ing falan getirmiyorsun. Fiilin ikinci hali. Olumlu cümlede, simple past tense'de fiilin ikinci halini kullanırız. Ama sadece olumlu cümlede. Olumsuzda ve soruda zaten birinci halini kullanacağız. O yüzden de bizim için çok kolay olacak. Şimdi gelelim bir örnek cümleye. Diyeceğim ki mesela buy satın almak, bought ikinci hali, buy, bought ikinci hali. Şimdi ben bir smoothie içiyorum. Diyeceğim ki smoothie aldım. Ne diyeceğim? I, özne, I. Buy'ın ikinci hali neydi? Bought, bought, satın aldım. Ne aldım? Smoothie. Yani nesne, object en sona geliyor. I bought a smoothie. Ben bir smoothie aldım. Gayet basit gördüğünüz gibi. Subject, verb to, object. Özne, fiilin ikinci hali, nesne. Peki diyelim ki bir kedi gördüm diyeceğim. See görmek, ikinci hali ne? Saw. I saw a cat dedim.
Olumsuzuna geliyorum. Olumsuzu da çok basit. Niye biliyor musunuz? Hani olumsuzu simple past'ın öncelikle yardımcı fiili did. Hani olumsuz yaparken yardımcı fiili not getiriyorduk. Did not ya da didn't diyeceğiz ki didn't deniyor. Ee, öznemi koydum. I smoothie almadım diyeceğim. I didn't, birinci halini kullanıyordum. Buy a smoothie. I didn't buy a smoothie. Ben bir smoothie almadım. Peki bir kedi gördüm diyeceğim. Görmenin birinci hali neydi? See'ydi, değil mi? See, görmek. Peki I olumsuz olduğu için didn't see a cat. Bir kedi görmedim. Sorusuna geliyorum. Soru sorarken İngilizce'de biz yardımcı fiili ne yapıyorduk? Cümlenin başına alıyorduk sevgili arkadaşlar. Burada benim yardımcı fiilim nedir? Did, değil mi? Simple past'ta benim yardımcı fiilim did ve yine hatırlatıyorum. Olumsuzda ve soruda sadece fiilin birinci halini kullanıyordum. Birinci halini. Yani ben kendi kendime soramam da tabii olmaz. Sen bir smoothie aldın mı diyeceğim. Did'i cümlenin başına koydum. Did. Sonra yine özne, yüklem, nesne. Subject, verb, object. Did you buy a smoothie? Sen bir smoothie aldın mı? Peki kedi gördün mü diyeceğim. Sen bir kedi gördün mü? Did cümlenin başına aldığım için yardımcı fiili. You see, birinci halini kullanıyordum. See a cat. Did you see a cat? Sen bir kedi gördün mü? Bunlara cevap verirken de uzun cevap vermek istiyorsam şey diyebilirim. Yes, I saw a cat. Ya da no, I didn't see a cat. Ama kısa cevap da verebilirim. Short answers formatı da şöyle olacak, kısa cevap formatı da. Yes, I did. Kısa cevap. Evet, gördüm. No, I didn't. Hayır, görmedim. Yani kısa cevap verirken yes, I did ya da no, I didn't diyoruz arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz şekli de bu. Gördüğünüz gibi simple past, yani geçmiş zaman oldukça kolay, oldukça kolay. Bir de bunun hemen şeyine bakalım. Adverbs of frequencies, frequency'lerine. Yani neydi bunlar? Time expression'lar, yani zaman ifadeleri. Bir kere last'la başlayan her şey simple past'la kullanılabilir. Yani last night, dün gece. Last year, geçen yıl. Çünkü last geçen, bir önceki demek ya. Bir de last'ın eş anlamlısı var. Previous. Previous olunca da yine simple past kullanacağım. Yani previous night'la last night'ın arasında bir fark yok. İkisi de geçen gece. Previous year'la last year arasında bir fark yok. İkisi de geçen yıl. Ne diyorum? Last'la başlayan şeyler, previous'la başlayan şeyler. Bir de ago'lu şeyler. Çünkü ago önce demek. Mesela three months ago. Üç ay önce. Two days ago. İki gün önce. Bir de şey diyebiliriz. In the past. Geçmişte. Geçmişte şöyleydi, böyleydi falan. Ya da e, bir tarih verebiliriz. Direkt bir tarih mesela. In two thousand nineteen. iki bin on dokuzda. Mesela şey diyebilirsiniz. Ben e, iki bin on dokuzda okuldan mezun oldum. I graduated from college in two thousand nineteen.
Ya da ben onu iki bin on beşte hiç görmedim. I didn't see him at all in two thousand fifteen diyebiliriz. Ya da sen onu iki gün önce gördün mü? Did you see him two days ago? Da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi simple past tense bu kadar. Çok basit, çok kolay. Hiç kendinizi bunaltmayın. Hadi şimdi biraz gezelim. Geçmiş olsun. Öptüm. Bye. Şöyle size şimdi harika bir manzara gösteriyorum. Residential'ları, residential binaları. Şimdi arkadaşlar burası East River oluyor. Biz East yirmi üçteyiz. yirmi üçteyiz. kırklara doğru çıkınca da mesela United Nations binası var. İleride yukarı doğru. Hemen sol tarafımda da arkadaşlar British International School var. British International School'un New York şubesi. New York plazası. Biraz daha lower kısımdayız. Aşağılardayız.